Evet arkadaşlar, bu videoda Kur'an'ın dört yüz yirmi dokuzuncu sayfasının detaylı analiz okuyuşunu gerçekleştireceğim inşallah. Şimdi başlamadan önce şu hatırlatmayı yapayım. Sizler de bu videoları çevrenizde paylaşabilirsiniz. Böylelikle daha çok insanın Kur'an öğrenmesine vesile olabilirsiniz. Şimdi başlayalım. Eûzü Besmele biraz daha hızlı geçiyorum. Sonra sayfayı detaylı anlatacağım. Başlıyorum. Eûzü, boğazdan. Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu şekilde başlayalım. Lekad derken D harfi cezim almış. O zaman burada kalkale tecvidi var. Birazcık vurguluyoruz. Lekad kâne li, lisebebin der, e, özür dilerim. Lisebein derken e, burada bakın tenvin var, sonra F gelmiş. İhfa tecvidi var. İhfa yapacağız. Lisebein fi meskenihim ayeh deyip durduk. Ayet veya durak sonunda bu şekilde T gelirse ne oluyordu? İki nokta iptal oluyordu. Dolayısıyla burada H kaldı. Ee, genel kuralda neydi? Son harfin harekesi cezime dönüşür. Dolayısıyla burada cezimli H var gibi duruyoruz. Bu dururken geçerli. Eye bu şekilde. Devam edelim. Cennetani ayye derken bakın cezimin sonra Y var. O zaman burada idgam mealgune var. Bunu bir şekilde bağlıyoruz. Ay yemini ve. Bakın tenvinden sonra V gelmiş. İdgam mealgune var. Bunu bir şekilde bağlıyoruz. Ee, burada da idgam mealgune var. <coughs> Gunneli bir şekilde bağlıyoruz. Ee, burada da idgam mealgune var. Burada da idgam mealgune var. İkisini de gunneli şekilde bağlıyoruz. Ay yemini ve şimal deyip durduk. Dururken med arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. Külü mirri derken cezim nunundan sonra ra geldiği için idgam-ı bilagune tecvidi var. Şu ra harfini şeddeli okumamız gerekiyor. Ee, şu z de keskin. Mir rizqi bu şekilde. Mir rizqi rabbiküm veşkuruleh deyip durduk. Devam edelim. Beldetun ba derken tenvinden sonra ba gelmiş. İdgamı e, şey var. İhfa tecvidi var arkadaşlar. Sadece ihfa tecvidi var. Ne yapacağız? İhfa yapacağız. Beldetun tayyibetun ve. Bakın tenvinden sonra v gelmiş. İdgam mealgune var. Gunneli bir şekilde bağlıyoruz. Tayyibetun ve rabbun ga. Bakın tenvinden sonra ga gelmiş. İs, e, ishar tecvidi var. Ne yapacağız? Bün diyeceğiz direkt. Ve Rabbün gafur deyip durduk. En sonunda medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Dururken bir de bakın e, son harf ra harfi. E, duracağımız için son harf ne oluyordu? Cezimli oluyordu. Ra harfi cezimli olursa öncesindeki harf üstten bağlanıyorsa ra harfi kalın okunur. Dolayısıyla burada ra harfi kalın okunur. Gafur. Bu şekilde. Devam edelim. Fe'a'radu fe'a'radu fe'arselna derken ra harfi cezimli. Öncesindeki harfin harekesi üstte, yani ra harfinin üstten giriş yapılıyor. Dolayısıyla ra harfi burada kalın okunacak. Fe'arselna aleyhim seylel arimi ve beddelnâhum bi derken burada da dudak ihfası var arkadaşlar. Bir elif miktar tutmamız gerekiyor. Hüm bi Bi cennetey bi, bakın burada şeddeli nun var. Mutlaka bir elif tutmamız gerekiyor. Bi cenneteyhim. Cenneteyni. Aynı şekilde burada da şeddeli nun var. Mutlaka bir elif tutuyoruz. Cenneteyni zeve, bakın z peltek ve ince. Zevetey ükulin ha. Bakın tenvinden sonra ha gelmiş. İzhar tecvidi var. Ne yapacağız? Direkt okuyacağız. Lin diyoruz. Ükulin ham ve. Bakın tenvinden sonra v gelmiş. İdgam meal gunne var. Bunu bir şekilde bağlıyoruz. Ham ve eslin. Bakın S peltek ve ince. <laughs> Tenvinden sonra da V gelmiş. E, idgam meal gunne var. Bunu bir şekilde bağlıyoruz. Ve esli ve şey immi derken tenvinden sonra mim gelmiş. Burada idgam meal gunne var. Bunu bir şekilde bağlıyoruz. Ve şey imminsi derken burada da ihfa var. İhfa yapacağız. Min sidrin qa derken burada da ihfa var. İhfa yapacağız. Sidrin qalil deyip durduk arkadaşlar. Tabi burada da kalkale tecvidi var. D harfi cezim almış. En sonunda da dururken medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Min sidrin qalil. Bu şekilde. Devam edelim. Z peltek ve ince. Şu çeker işaretlerinde mutlaka bir elif uzatıyoruz. Zalike cezeynahum. Z keskin burada. Cezeynahum bi. Bakın burada dudak ihfası var. Bir elif tutmamız gerekiyor. Hüm bima keferu deyip durduk. Devam edelim. Ve hel ve hel nucazi. Uzun metten sonra <laughs> uzun elif gelmiş. Meddi e, munfasıl var arkadaşlar. Sadece bir elif uzatıyoruz. Hadır usulü okuduğumuz için. Ve hel nucazi illel kefur deyip durduk. En sonunda medde arız tecvidi var. Ne yapıyoruz? Ee, bir elif uzatıp öyle duruyoruz. Bir de bakın son harf ra harfi duracağımız zaman cezimli oluyor. Şimdi öncesindeki harfin harekesi üstte olduğu için, yani ra harfinin üstten giriş yapıldığı için ra harfi burada yine kalın okunacak. Kefur bu şekilde. Devam edelim. Ve cealna beynehum ve beynel kuralleti barakna fiha kuran za derken tenvinden sonra peltek ve kalın za gelmiş. Burada ihfa tecvidi var. İhfa yapacağız. Za peltek ve kalın unutmayın. Fiha kuran zahireten ve. Bakın tenvinden sonra ve gelmiş. İdgam meal ne var? Bunu bir şekilde bağlıyoruz. Zahireten ve kadderna. Ra harfi cezimli. Öncesindeki harf üstten bağlandığı için ra harfi kalın okunacak. Ve kadderna fihesseyr deyip durduk. Burada meddilin tecvidi var arkadaşlar. Meddilin. Y harfinin üzerinde iki elif miktar kaydırmamız gerekiyor. Dururken de son harf cezimli oluyor. E, Ra harfi cezimli. Öncesindeki harf de cezimli. Öncesindeki, bir öncesindeki harfe bakıyoruz. Harekesi üstte. Yani Ra harfine üstten giriş yapıldığı için Ra harfi kalın okunacak. Fihesseyr. Bu şekilde.
Devam edelim. Siru fiha leyaliye leyaliye ve eyyamen. Bakın tenvinden sonra elif gelmiş. İzhar tecvidi var burada. Ne yapacağız? Direkt okuyacağız. Ve eyyamen aminin deyip durduk. <laughs> En sonunda medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Fekalu rabbena ba'ide. D harfi cezim almış. Burada kalkale tecvidi var. Ee, birazcık vurguluyoruz. Rabbena ba'ide beyne esfarina ve zalemu. Za peltek ve kalın. Ve zalemu. Uzun metten sonra uzun elif gelmiş. Medde munfasıl var. Bir elif uzatıyoruz. Ve zalemu enfusehum. Burada ihfa var. İhfa yapacağız. Enfusehum. Fecealnahum. Ehadise. F peltek ve ince. Devam edelim. Ve mezzak. Z keskin. K harfi cezim aldığı için burada kalkale tecvidi var. Birazcık vurguluyoruz. Ve mezzaknahum kulle mümezzak deyip durduk. Yine bakın dururken son harf cezimli oluyor. <coughs> K harfi cezim alırsa kalkale ortaya çıkıyor. Dolayısıyla burada kalkale var. Birazcık vurguluyoruz. Mümezzak bu şekilde. Şeddeli nun var. Mutlaka bir elif tutmamız gerekiyor. İnne fî zâlike z peltek ve ince. Zâlike le âyâtilli. Bakın tenvinden sonra lam gelmiş. İdgam bilagune var. Şu lam harfini şeddeli okuyacağız. Le âyâtilli kulli sabbarin derken burada bakın arkadaşlar tenvinden sonra şey gelmiş. İhfa tecvidi var. İhfa yapacağız. Sabbarin şekur deyip durduk. En sonunda meddarı tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Dururken ra harfi cezimli oluyor. Öncesindeki harf üstten bağlandığı için kalın okunacak ra harfi. Devam edelim. Ve lekad derken D harfi cezim almış. Kalkale tecvidi var. Birazcık vurgulamamız gerekiyor. Ve lekad saddaka aleyhim iblisu. Bakın B harfi <laughs> cezim aldığı için kalkale tecvidi var. Birazcık vurguluyoruz yine. İblisu zannehu. Za peltek ve kalın. Şeddeli nun var. Mutlaka bir elif tutuyoruz. Hü bir elif uzatıyor. Çünkü öncesindeki harf harekeli. Zannehu fettebe'uhu. Hü burada uzatmıyor arkadaşlar. Öncesindeki harf harekesi H uzatılmaz. Fettebe'uhu. İlla lam elifte tek bir hareke varsa bir elif uzatılırdı. Bakın tek bir harekesi var. O da üstün. İlla feriqam mi. Tenvinden sonra mim gelmiş. İdgam mealgüne var. Gunneli bir şekilde bağlıyoruz. Feriqam minel müminin. Cezimli elif var. Birazcık vurguluyoruz. Müminin. En sonunda da medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. Ve mâ kâne lehu. H bir elif uzatıyor. Öncesindeki harf harekeli ise H uzatılır. Lehu aleyhim. İdgam misleyn tecvidi var. Mimle yapılan idgam misleyn olduğu için e, bir elif miktarı tutmamız gerekiyor. Aleyhim min su derken burada da ihfa var. İhfa yapacağız. Min sultanin. Bakın tenvinden sonra <coughs> elif gelmiş. İzhar tecvidi var. Ne yapacağız? Direkt okuyacağız. Nin illa lam elifte tek bir hareke var. Bir elif uzatıyoruz. İlla lina'leme men yu derken burada da idgam mealgune var. Bunu bir şekilde bağlıyoruz.
Men yu'minu. Cezimli elif vurgulanıyor biraz. Yu'minu. Bil ahireti mimmen. Bakın şeddeli mim var. Mutlaka bir elif tutmamız gerekiyor. Cezimli nundan sonra H gelmiş. Burada ishar tecvidi var. Ne yapacağız? Direkt okuyacağız. Mimmen huve minha. Cezimli nundan sonra H gelmiş. Burada da ishar var. Ne yapacağız? Direkt okuyacağız. Minha fi şek. Bu şekilde. Devam edelim. Ve rabbuke ala kulli şeyin. Tenvinden sonra ha gelmiş. İshar tecvidi var. Direkt söylüyoruz. İn diyoruz. Şeyin hafiz deyip durduk. En sonunda medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Za peltek ve kalın. Hafiz. Bu şekilde. Devam edelim. Kulid D harfi cezim almış. Kalkale tecvidi var. Birazcık vurguluyoruz. Kulid ullezine. Z peltek ve ince. Burada. Buradaki Z de keskin. Ze'amtüm. Tüm derken bakın <laughs> cezimli mimden sonra harekeli mim gelmiş. İdgamı misleyn tecvidi var. Mimle yapılan idgam misleyn bir elif tutmamız gerekiyor. Ze'amtüm min du derken burada da ihfa var. İhfa yapacağız. Min dunillah deyip durduk. En sonunda medda şey var arkadaşlar. Bakın Allah lafzı ince okunacak. Çünkü öncesindeki harfin harekesi altta. Allah lafzının alttan giriş yapılıyorsa ince okunuyordu. Dunillah dururken de medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Lam elifte tek bir hareke varsa bir elif uzatılır. Bakın tek bir harekesi var. La yemlikune miskale zerratin fi derken burada ihfa var. İhfa yapacağız. Zerratin fis semavati ve la. Bakın lam elifte tek bir hareke var. Bir elif uzatmamız gerekiyor. Ve la fil ardı. Ra harfi cezimli. Öncesindeki harf üstten bağlandığı için ra harfi kalın okunacak. Fil ardı ve ma lehum fihima min şir <coughs> derken burada ihfa var. İhfa yapacağız. Min şirkin derken bakın ra harfi cezimli. Öncesindeki harfin harekesi altta. Yani ra harfin alttan giriş yapılıyor. Dolayısıyla ince okunacak. Burada da tenvinden sonra V gelmiş. Burada idgamı meal gunne var. Gunneli bir şekilde bağlıyoruz. Min, burada ihfa var. Min şirki ve ma ve ma lehu. Hü burada bir elif uzatıyor. Öncesindeki harf harekeli ise H uzatılırdı. Burada da bakın cezim nunundan sonra H var. İshar tecvidi var. Ne yapacağız? Direkt okuyacağız. Ve ma lehu minhum. Hüm derken burada da idgam misleyn tecvidi var. Mimle yapılan idgam misleyn bir elif tutmamız gerekiyor. Minhum min za derken burada da ihfa var. İhfa yapacağız. Za peltek ve kalın. En sonunda da medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Son harf ra harfi cezimli oluyor. Öncesindeki harf alttan bağlandığı için ra harfi ince okunacak. Minhum min zahir. Bu şekilde. Evet, sadakallahu azim diyoruz. Bu dersi bitiriyoruz. Bir sonraki derste görüşmek üzere inşallah.